Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle C S G O'da kardeşimle birlikte bir vs bir atıyor olacağız. Ee, bu arada kardeşimin kanalına da abone olmayı unutmazsanız ikimizi de çok mutlu etmiş olursunuz. Benim kanalımı da unutmayın tabii ki de. Hazır mısın Elif?
Herkese merhaba, hazırım. Ben de buradayım. Ee, daha C S'de C S G O'ya yeni başladım, bugün başladım. O yüzden kötü oynarsam dalga geçmeyin. Yorumların, yorumlarda kötü şeyler görmek istemiyorum. Çünkü daha yeni başladım.
Hadi. Silah almamışsın sen daha.
Dur. Dur alamadım çünkü çok hızlı başladım.
Oha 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 köpek.
Sen bir dakika, o birinci... Ne yaptın sen?
Bir şey yapmadım.
Emin misin?
Evet.
Bana silah, silah, silah alsana.
Hadi hadi çok seri silah al.
Çok seri silah alayım. Tamam bekle sen. Ben silah alayım. Bir dakika.
Bu arada bu ilk C S G O videomuz sanırım. Kanalda. Böyle bir vs birli bir video olsun istedim. Sıkayım kafana herif.
Sıkma sakın.
Abicim alt tarafı silah alacaksın ya. Tüfeklerden alacağım biliyorsun değil mi?
Ne alayım?
M dört A bir S al. Pardon, sende M dört A dört vardır.
Hı hı, aldım.
Hadi gel. Yuh yuh nasıl sıkıyor bak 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 nasıl sıkıyor. Allah köşeye sıkıştım. Allah nasıl tarıyor bak bak. Sen zıplama, sen zaten tutturamıyorsun.
Ya!
Bak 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 silahımın tatlılığına bak.
Silah at bana lütfen hadi.
Al attım. <laughs>
Nerede?
Kaç paran var?
Bilmiyorum. Ee, beş yüz on dolarım var.
beş yüz on dolar mı? Gel tabanca versus atalım o zaman.
Evet.
Hadi gel, elindeki tabancayla gel.
Tamam. Ya bak sen tepeye çıkıyorsun seni. Ay yine aynı şey yaptı. Vallahi çıldırtacak çocuk beni.
Ya bir şey yapmadım, sis bombası atıyorum, o bir şey değil ki. Hasar vermiyor, bir şey yapmıyor. Hadi arkandayım, vur beni, vur beni.
Fark ettim. Vurmaya çalışıyorum zaten. Çok kolaymış gibi.
Bak yeter abicim yeter. Silah at şuraya, döverim seni.
A W P mi atayım Elif?
Ya abi sen çatıya nasıl çıktın?
Bak gel göstereyim.
Ama vurma.
Tamam.
Vurursam.
Gel.
Vurma. Gel. Ha, dur geliyorum peşinden.
Bak buraya zıplıyorsun. Tamam mı? Sonra buraya atlıyorsun.
Şu burayı bir zıplayabilsem. <laughs>
Sonra bak şu köşeye geliyorsun. Abicim ileri basarak zıplayacaksın.
Ee, farkındayım.
Heh tamam. Hareket etmeyeceksin oraya zıplayınca ama.
Ee,
Tamam işte. Ay, ileri doğru koşarak zıplayacaksın.
koş. Nasıl koşacağım abi?
Abicim W'ye basarak.
Tamam işte ben de onu yapıyorum zaten.
Öyle de boşluğa basıp W'ye basmayacağım. W'ye basarken boşluğa basacağım. Bak bu şekilde.
Öğreneceğim olacak.
Hadi bu sene yapacağım. Zıplayıp şeye bas, C T R L'ye bas. İ- W'ye doğru aban, sonra boşluğa bas tam uçtayken.
Nereden? Buradan mı?
Öyle değil bak. Bak bu şekilde izle. Bak. Yürüyorum ya, zıplıyorum.
Tamam ben de öyle yaptım. Önce W'ye basıp sonra şeye bastım.
Ama bak W'ye basılı tutuyorsun zıplarken de.
Ee, ne yapacağım zıplarken?
İleri doğru git. Evet tamam.
Ha, yaptım be.
Sonra bak hayır hayır.
<laughs>
Shift'e bas, o C T R L'nin üstündekine bas.
Evet.
Ha, sola doğru gel. Sola doğru gel.
Sol burası değil mi?
Evet. İlerle ilerle. W'ye bas. Çok az ama. Azıcık daha, azıcık daha.
Ee,
Şuraya gelmen lazım bak.
nereye lan?
Şuraya. Bak şurada köşede bir çıkıntı var ya bak şurada.
Evet, evet.
Zıpla oraya doğru. Zıpla C T R L yap. Zıpla C T R L. Zıpla C T R L.
Çok kolay bir şey istiyorsun sen benden şu an.
Dur bekle, üstüme çık, üstüme çık. Heh, bir daha zıpla.
Çıktım.
Zıpla. Aa, ileri doğru zıpla ama. Heh tamam bekle şimdi yanına bir geleyim. Düşmedin değil mi lan aşağı?
Aa, buradayım.
Ah ah veletlerle uğraşıyorum ya.
Ya bak düzgün konuş.
Sonra bak buradan geliyorsun böyle hop. Düz gel. Zıpla. Bu arada oyun bitti. İşte böyle. Bak çatıdasın.
Çok zormuş. Çok zormuş.
Zor tabi lan. Yani bana göre kolay da.
Ben öğrenene kadar oyun bitti zaten değil mi abi?
Hadi hadi. Çık üstüme.
Helal lan.
Bekle sakin.
Z- zıpla zıpla zıpla. Zıpla, altına gireceğim, zıpla. Tamam, bir daha zıpla. İleri doğru zıpla. Heh. Tamam işte kalanını halledersin değil mi?
Ay, <laughs> yere düştüm.
Bak ateş edebiliyorum bana orada.
Dur. Yere düştüm.
Ateş et bana. Tamam ateş et bana orada.
Ya <laughs> bekle. Kayboldun ki.
Nasıl kayboldum? Buradayım işte. Oh! Lan ben sana nasıl hasar vereceğim? Oradan çıkamıyorsun bir de, sorun orada.
Çok güzel. Ya bir dakika sakin. Ya ama ya. Vallahi abi yeter.
Ne yaptım ya? Arkadaşlar Elif hep böyle hep zırlıyor, hep zırlıyor.
Ha sen öyle de sen hile yapıyorsun. Benim oyunu bilmememden yararlanıyorsun.
Tamam abicim.
Sonra konuşunca da haksızsın tabii. Haksız olunca da sus Elif, sus yapma Elif, etme Elif.
Tamam hadi bak gel gel. Çık üstüme. Helal, zıpla üstüme. Bir daha zıpla. La ileri doğru zıplayacaksın. Dingil.
İleri doğru zıpladım zaten abi. Bir ko- bilmeden konuşma. Yanımda bile değilsin. Neye bastığımı bile bilmiyorsun.
Bu arada arkadaşlar bu oyunda yenilen acı biber yiyecek.
Ki bu ben olacağım.
Evet. Düz yürüyeceksin oradan.
Ya düz yürüyorum zaten.
Abicim bak. Hadi vur beni. O, o, o.
<laughs> Bak beni vurma, vurmuyorum seni gördüğün gibi.
Aa, ben de aşağı düştüm. Hadi vur beni.
Sen benim beynim patlıyor <laughs> bak.
<laughs> Hadi sıksana.
Oğlum. Ya bak öldüreceksin beni biliyorum.
Al sana tabanca vereyim.
Dur bekle sakin, C S G O'dan <laughs> çıktım yalnız.
Al işte ya. Arkadaşlar bu neden bu kadar noob?
<laughs> Çünkü daha yeni başladım. Hatta bugün başladım. Hatta bu saniye başladım.
Hadi bıçaklayayım seni.
Yalnız C S G O'dan çıktım ve görünmüyor. Ha, dur sakin.
Ana bak şerefsiz. Şerefsiz. Ana seksen vurmuşum var ya, bir bıçak darbesi atsam ölüyormuşum. Bak.
Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım?
O çıkmayacaksın işte, oyun yeniden başlayacak.
Ha, tamam. Hayır bir an beynim döndü. Şey oldu.
Hadi çık, acele et abi bak. Bu sefer bekle, ben önden gideyim, benim izimi takip et. Hadi ileri doğru zıpla. Adamsın. Bekle. Zıpla zıpla zıpla. Bir daha zıpla. Bekle beni, bekle bekle beni. Hareket etme.
Tamam. Tamam, sakin.
Bak abicim. Buradan geliyorsun ya. Shift'le yürüyeceksin bak, shift'le yürü. C T R'nin üstündeki şey yani. Yavaş heh, ileri doğru yürü şimdi. Yürü. Sadece W'ye bas. Mouse'u da hareket ettirme. Ah aşağı düştü ya. Ya dingil ya.
Benimle düzgün konuş abi. Vurma beni sakın. Döverim seni.
Ah zıpla üstüme zıpla. Şş, alo.
Ne yapıyorsun? Sen benim altıma gir.
Zıpla zıpla. Hadi olacak, bu sefer olacak. O çatının tadına bakacaksın. Oh my god, çıktı.
Tamam hadi sen şimdi git bakayım. İkile. İkilersen sevinirim lütfen abi. Bak bir dakika kaldı. Bari şu çatının tadını çıkarayım.
Tamam hadi gittim. Hadi gittim. Hadi gittim.
Sen beni kandırıyorsun.
Yo.
Aha. Yuu.
Aha gördüm. Lan ölüyorum.
Beni hafife almayacaksın bebeğim.
Hadi hadi hadi.
Neredesin lan? Ya bak yanıma gelme.
<laughs> Ya, abi doksan yedi mi vurmuşum cidden? Abi üç canı var. Abi. Bu arada arkadaşlar hafife aldığımı zaten anlamışsınızdır.
Ama işte hafife almayacaksın. Diğer oyuna göre daha iyiyim. Bu arada telefonum şarj bitebilir abi, bir dakika. Yüzde on iki. Bekle.
Kapı mı çaldı?
Evet. <laughs>
Ee ne yapacağız?
Bir şey yapmayacağız, teyzem uyanır.
Hadi çık. Bu sefer bensiz çıkabilir misin? Neredesin lan?
Ne? Sen neredesin lan?
Ben yukarıdayım. Hadi Elif.
Oha seni bulamıyorum.
Ya neredesin ya?
Bir dakika.
Elif sen neredesin lan?
Çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim.
Allah burada al.
Ya ama ben o kadar plan <laughs> yapmıştım. Planlarımın hepsini suya mı düşürdün sen şimdi?
Evet.
O silahı alma lütfen ya, aldı. Hadi silah, silah at bana hadi.
Hayır, kendi paranla al ya.
Bekleyeceksin o zaman, biliyorsun silah seçmekte zorlanıyorum.
Abicim gideceksin M dört A dört alacaksın.
Ya bak gene sis bombası atmış ya. Döveceğim ben bu çocuğu ya. Ya bak orası benim mekanım. Çıkma oraya.
Sıkayım kafana.
Sıkma. Yalvarırım sıkma.
Hadi ama adam gibi sevişelim.
<laughs>
Değil mi arkadaşlar? Adam gibi sevişmek lazım.
Ya bak ama ya yeter ya. Bak oraya çıkma artık.
Ateş edebilirsin şu an. Oha!
Ya bebeğim ya Allah.
Lan bir tane kurşun kafama geldi. Bir tanesi de vücuduma geldi ve öldüm. What the fuck? Ha, ateş ediyor bir de.
Bir dakika, o yanlışlıkla oldu.
Çük kafalı.
Abi düzgün <laughs> konuş. Biliyorsun bu video benim kanalıma da konacak hani. Değil mi? Farkındasın değil mi?
Hadi hadi vuracağım.
Dö- <sighs> Neyse yani yenilen ben olsam da aramızdaki farkı az tutmak en faydalısı. Çünkü acı biber yiyeceğim sonunda.
<laughs> Her türlü yiyeceğim de. Hadi tabanca, tabanca.
Tamam mı? Sen tabanca mı?
Hı hı. Bakın arkadaşlar şimdi nasıl headshot diyecek.
Ya bak Allah'ım ya yeter.
Ne yapıyorum ya?
Ben arkadaşlar bakın abim ben oyunu bilmediğim için benim oyunu bilmememden yararlanıyor. Ne kadar kötü bir şey değil mi bu?
Oha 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 oha.
Ya ama
on canım kaldı valla. Şans.
şans değil bebeğim.
Şarjörüm bitti kardeş, şans bu.
Şimdi ne? Silah alayım ben.
Yalan mı arkadaşlar? Şans değil mi yani şimdi?
Bekle. Silah alayım.
Ben A W P aldım.
Bir dakika. Sakin silah almam lazım. Sakın ateş etme.
Aşağıda mısın yukarıda mı?
Canım sıkıldı Elif.
Gördün mü beni?
Hayır, öylesine sıkıyor.
Nereye sıkıyorum?
Duvara. Neredeyim? Oha oha oha, A W P ama. Za. Gördüm seni. Ama kaçacak bir yerin yok.
Artık.
Hadi hadi sık. Bir tık zoom yapıp vuruyorsun değil mi beni? Elif sağ tık yapıp vuruyorsun değil mi beni?
Oha! Headshot. Beyninden.
Değil değil. Duvarın içinden vurdum.
Oha, nasıl becerdim?
Görünüyordun ki şuradan kolun görünüyordu bak.
Bekle silah alayım.
Ya noob ya. Bombayı kuracağım ben. Git bomba çöz. Para gelsin.
Bak düzgün konuş artık bana, tamam mı? <laughs> Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Geri dönüyorum. Silahımı değiştireceğim.
Bombayı kurdum. Patlayacak birazdan.
E olabilir.
Yenileceksin.
Ne yapabilirim? Ne zaman patlayacak? Dur bekle çözeyim şunu, şey diyeyim.
Hadi git çöz.
Bak sen benim beynime sıktın, fark etmedim sanma. Abo!
<laughs> Bomba orada değildi ki Elif. Bak bomba burada. Niye bombaya gitmedin?
Nerede?
Bomba
Bombaya gittim. Çünkü ben hep oraya kuruyordum bombayı. Onun, onun oraya gittim.
Hayda farklı yerlere kurulabiliyor yani orada.
Tamam işte ben hep bilmediğim için abicim yine.
Bak kır tamam, kırmızı bir ışık yanıyor yani. O bomba işte. Boom! Oha!
Bak.
Oha, o can ne öyle?
Ya ama abi. Senin niye bu kadar fazla canın olmak zorunda?
O Elif bak neredeyim. Bak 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 orada değilmiş. Bak bak, bak. Lan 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 lan.
Ya. <laughs>
<laughs> Ne on abicim, tüfeklere girip alsana oradan. Tüfeklere gir oradan A K ay M dört A dört al. Arkadaşlar çok noob bu ya. Çok noob ya. Neyse dalga geçmeyeyim. Üzülüyor sonra. Neredesin? Kuçu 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 kuçu. <laughs> Hayır. Hello. <laughs> Oha oha oha, intikam aldı ya resmen. <laughs> Elif var ya, seni yarım saattir peşinden takip ediyor. Alsana o silahı. Ne alsam ki? Hadi Mac'le alacağım. Elif.
Efendim.
Seni yarım saattir arkandan bıçakla takip ediyorum bak, bıçakla. Anam. Anam. Ne oldu, vuramıyorum. Vuramıyorum, ne oldu? Hadi. Oo, vuruyor. Ağzına sıçayım ya. Öldüm. Ufaktan istiyorsan videoyu bitirelim Elif. yirmi dakika olmuş çünkü. Daha challenge sonucu için biber de yiyeceğiz. Kaç biber yiyeceksin Elif?
Beş.
Oh, oh arkadaşlar, onun videosunu da çekerim. Birleştiririm, montajını yaparım ve yollarım Elif'i. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz Elif'in kanalına da benim kanalıma da abone olsanız çok mutlu edersiniz bizi. Hepinize iyi günler diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Yenildim ve acı biberlerimi yiyeceğim.
Şimdi cezasını yiyecek.
Başlayayım mı?
Arkaya Survivor müziği ekledim böyle. Dının.
Bağırma ama.
Acı seviyesi burada şu an. Bakın acı seviyesi ve Elif. Yükseliyor. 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 Bakın şimdi kulaklarından çıkıyor, alev çıkıyor, alev çıkıyor. Alev çıkıyor. Sıçamayacaksın Elif bak. <laughs> Ağzımı patladı.
Dur atma.
Arkadaşlar helal olsun. Arkadaşlar ee, bir şey daha söyleyeceğiz. Akşam Elif'in kanalına bir vlog videosu daha gelecek. Silmişsin sen? Ha yok, silmemişsin, tamam. Bir vlog videosu gelecek, bildiğiniz, yani daha doğrusu izlediğiniz üzere bir tane vlog serisi başlatmıştık. Son bölümünü yani iki, iki günü birleştirdik.
İki günü birleştirdim.
Onu koyacağız. Belki bir de akşama bir saç boyası videosu gelebilir.
Akşama değil yarın yaparım. Ee, saçlarımı boyayacağım.
Yarın mı gelir? Tamam.
Fuşya olacak saçlarım. Daha, daha önce boyatmıştım aslında. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Saçlarımın rengi açıldı. Ay yanıyor ağzım. Ee, daha önce boyatmıştım. Saçlarımın rengi açıldı. Ee, ve bana kuaför demişti ki, annemin yirmi yıllık kuaförü demişti ki üç ay saçını duracak. Ben çok sinirlendim. Bugün annem destan gibi. Bugün annem o kuaföre gitti dip boyasını yaptırmaya. Orada da demişti Elif sana çok kızgın böyle böyle diye anlatmış.
Tamam hadi, gerek yok.
Dur <laughs> anlatacağım.
Benim kanalıma da gidecek bu ya.
Bana ne? Orayı hızlandırırsın sen senin kanalında. Ee, o da bana boya hazırlamış. Annem onu getirdi. Akşam teyzem boyayacak. Onu göstereceğim size. Yarın da gelir o video.
O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.